Hemen her gün yeni bir inanılmaz süper bir içerik çıkıyor ve her kafadan yine başka bir ses çıkıyor. Bunu sürün, 15 dakika bekleyin, yıkayın, sonra maske yapın, sonra bunu sürün ama bundan önce bunu sürün falan filan derken hepimizin kafaları gerçekten korkunç bir şekilde karıştı. Bu video elinizde bulunan cilt bakım ürünlerini onlardan maksimum verim almak için nasıl sıralamanız gerektiğiyle ilgili. Merhaba. Bugün size cilt bakım rutininizi oluştururken elinizde olan ürünleri onlardan maksimum verim alabilmeniz için hangi sırayla uygulamanız gerektiği konusunda size bir fikir vermek istiyorum. Eskiden böyle değildi ama artık bu cilt bakım işlerinin epey bir kafa karıştırıcı olduğu konusunda hemfikiriz sanırım. Unutmamak lazım ki markaların günün sonunda amaçladıkları şey bizi daha fazla tüketime teşvik etmek. Bu sebepten ihtiyacımız olan ya da büyük ihtimalle olmayan ürünleri her gün alıp almamak konusunda kararsızlığa düşüyoruz. Ve bence özellikle böyle sıkıntılı bir dönemde biraz dikkatli ve bilinçli bir tüketici olmamız gerekiyor hepimizin. Bunu söylememin nedeni de bu videoda çok fazla ürün kategorisinden ve çok fazla üründen bahsedeceğim ve peşin peşin söylemek istiyorum ki bu ürünlerin büyük bir kısmına gerçekten ihtiyacınız yok. Bana soracak olursanız yağ bazlı temizleyici, su bazlı temizleyici, nemlendirici ve güneş kremi dışında cilt bakım rutininize ekleyeceğiniz her şey biraz da tercih meselesi. Yani bu videoda bahsettiğim her şeye kesinlikle sahip olmanıza gerek yok. Zaten çok çok büyük ihtimalle de fazla gelecek cildinize. Genel olarak cilt bakım rutininizi oluştururken, yani kullandığınız ürünleri sıralarken dikkat etmeniz gereken bazı kurallar var. Bunlardan ilki, kullandığınız ürünün yapısına göre hafif yapılı su bazlı ürünlerden daha yoğun kıvamlı ve yağ bazlı ürünlere doğru kullandığınız ürünleri sıralıyorsunuz. Tonik, esans, serum gibi daha hafif yapılı ürünleri daha önce kullanıyoruz. Ondan sonra sırasıyla yoğun kıvamlı losyon, krem, yağın kendisi gibi ürünleri ekleyerek cilt bakım rutinimizi bitiriyoruz. Ve her zaman en son gündüz rutinimizde güneş kremini sürmeyi ihmal etmiyoruz. Yani aslında önce su bazlı ürünleri uyguluyoruz. Ürünler cildimiz tarafından tamamen emildikten sonra yağ bazlı ürünlerle devam ediyoruz rutinimize. Bunun nedeni de yağ ve su moleküler yapıları gereği birbirlerine asla karışmadıkları için yağ bazlı ürünlerin üzerine su bazlı ürünleri uyguladığımızda yağ bazlı ürünler cildimizde bir bariyer oluşturdukları için su bazlı ürünler cildimize olması gerektiği gibi nüfuz edemiyor. Ayrıca özellikle cilt bakım rutininizde aktif içerikleri kullanıyorsanız kullandığınız ürünleri uygulamanız gereken pH seviyesi de oldukça önemli. Çünkü C vitamini, AHA'ler, BHA'ler gibi aktif içeriklerin işlerini yapmaları için cildinizin olması gereken belirli pH aralıkları var. Eğer kullandığınız ürünlerin pH seviyelerini bilmiyorsanız da aktif içerikleri kullanırken arada 20-25 dakika kadar zaman bırakmanız en güvenli yöntem Olacaktır. Kullandığınız ürünlerin pH seviyesi aynıysa onları peş peşe kullanabilirsiniz. Ya da ürünlerin pH seviyesini bilmiyorsanız da özellikle aktif içerikleri kullanırken birbirlerinin arasında böyle 20-25 dakika kadar bir zaman bırakırsanız yapabileceğiniz en mantıklı şey olacaktır. Yani yine de genel olarak bir şey söylemem gerekirse su bazlı ürünlerin pH seviyeleri daha yüksekken yağ bazlı ürünlerin pH seviyeleri daha düşük olur. Kafalar daha bile çok karıştı mı? Süper. Şimdi her bir aşamayı tek tek ele alacağız. Şunu tekrar söylemek istiyorum. Birazdan bahsedeceğim ürünlerin %90'ına gerçekten ihtiyacınız yok. Ama diyelim ki almış bulundunuz, ben bunu rutinimin neresinde kullanacağım diye düşünüyorsanız bu videonun sizin için güzel bir rehber olmasını umuyorum. İlk sırada gece rutininde kullandığımız yağ bazlı temizleyiciler var. Yağ bazlı temizleyiciler çift aşamalı temizlemenin ilk aşamasında kullanılıyor ve yağ bazlı temizleyiciler sayesinde güneş kremi, makyaj, ciltteki sebum fazlası etkili bir şekilde kurtulmamıza yarıyorlar. Aynı zamanda yağ bazlı temizleyiciler cildin fazladan ürettiği sebumu da dengeliyorlar. Yağ bazlı temizleyicileri her gece rutinimizde kullanmamız şart mı diye sorarsanız bence şart. Yani özellikle güneş kremi kullanıyorsanız, ki umarım kullanıyorsunuzdur, makyaj yapıyorsanız ya da ne bileyim renkli nemlendirici türü ürünler kullanıyorsanız her akşam cildinizi çift aşamalı bir şekilde temizlemeniz şart. Yağ bazlı temizleyicileri kullanmanız aynı zamanda bir sonraki aşamada kullanacağınız su bazlı temizleyicilerin de işlerini olması gerektiği gibi yapmasına yarıyor açıkçası. Çünkü su bazlı temizleyici bu yüzünüzdeki makyaj, güneş kremi tabakasını geçerek cildinizi etkili bir şekilde temizleyemiyor maalesef. Gece rutinimizde yağ veya balm formunda olan bu ilk temizleyiciyi az bir miktar avuçlarımızın içine alıyoruz ve onu avuçlarımızın içinde ıslatarak nazikçe yüzümüze masaj yapıyoruz ve bu sayede makyaj ve güneş kremi ve işte sebumdan oluşan bu karışımı bir güzel çözüyoruz yüzümüzden. Daha sonra ellerimizi hafifçe ıslatarak bir 10 saniye kadar daha masaj yaparak ürünün emulsion hale gelmesini sağlıyoruz ve ondan sonra cildimizi yıkıyoruz. Benim en sevdiğim yağ bazlı temizleyicilerse Heimish'in All Clean Balm'ı, jojoba yağının ta kendisi ve The Ordinary'nin Squalane Cleanser'ı. Aynı zamanda Banila Co'nun Clean It Zero temizleyicisini de çok öven benim bildiğim bloggerlar da var ama ben içinde mineral yağ ve parfüm olduğu için açıkçası çok da deneme heveslisi değilim. Sizi rahatsız etmeyeceğini düşünüyorsanız bu içeriklerin ona da bir şans verebilirsiniz. O da oldukça popüler bir ürün. Bu aşamada yağ bazlı temizleyici yerine misel su kullanabilir miyiz diye çok soran oldu bana. Kullanabilirsiniz. Hiçbir şey kullanmamanızdan çok çok daha iyidir tabii ki. Ama ben daha önce çift aşamalı temizleme videomda da üzerine basa basa söylediğim gibi misel su hiçbir zaman bir yağ bazlı temizleyici kadar etkili bir şekilde cildinizi makyajdan ve güneş kreminden arındıramaz. Yani Bana göre misel su çift aşamalı temizlemeye ek olarak kullanabileceğiniz bir ürün olabilir. Yani asla bir yağ bazlı temizleyicinin yerini almamalı. Yağ bazlı temizleyicilerden sonra su bazlı temizleyiciye geçiyoruz. Su bazlı temizleyici aslında hepimizin bildiği temizleyiciler. Cilt tipinize göre günde bir veya iki kere kullanabilirsiniz. Bir veya iki kere dememin sebebi de sabahları umuyorum ki yine bir gece önceden etkili bir şekilde temizlediğiniz cildinizi tekrar herhangi bir şey uygulamadığınız için tekrar yıkamanıza gerek yok. Ama eğer cildiniz yağlı bir ciltse ve aşırı bir yağlanma görüyorsanız sabahları ya da bir gece uyguladığınız cilt bakım ürünlerinin kalıntılarını görüyorsanız yüzünüzde tabii ki sabah da yıkamanız gerekiyor. Ben genelde özellikle kış aylarında yüzümü sadece suyla yıkayıp cilt bakım rutinime devam ediyorum. Sülfat içermeyen, cildinizi kurutmayan ve yani cildinizi nazikçe temizleyen bir su bazlı temizleyici tercih etmelisiniz. Aynı şekilde yine gece rutininizde de yağ bazlı temizleyicinin hemen ardından su bazlı temizleyici kullanmalısınız. Böylelikle hem bir önceki set temizleyicinin kalıntılarını, ter, kir, toz gibi bütün gün cildimize yapışan ve yağ bazlı temizleyicinin temizleyemeyeceği diğer bütün işte pislikleri yüzünüzden bir güzel arındırmış oluyorsunuz ve nihayet temizleme kısmını bitirmiş oluyorsunuz. Bu aşamada dilerseniz silikon yüz temizleme cihazını veya bu konyak süngerlerini kullanabilirsiniz. Benim favorim olan su bazlı temizleyicilerse Cosrx'in Low pH Good Morning Gel Cleanser'ı, Heimish'in All Clean Green Foam Cleanser'ı, Missha'nın Cicadin pH Blemish, pH Balancing Blemish, <laughs> Missha'nın Cicadin pH Blemish Bubble Foam Cleanser'ı ya da CeraVe'nin Hydrating Cleanser'ı. Bu temizleyicilerin hepsinin ortak noktaları sülfat içermemeleri, düşük pH oranlarına sahip olmaları ve cildi agresif bir şekilde temizleyen herhangi bir içeriğe sahip olmamaları. Cildinizi temizledikten sonra özellikle eğer o gün eksfolyasyon yapacaksanız, gece veya gündüz rutininde fark etmez, maske uygulamak istiyorsanız bu aşamada uygulamanız gerekiyor. Bu sürdükten birkaç dakika sonra yıkadığımız maskelerden bahsediyorum. Ben cildime haftada bir veya iki kez maske yapıyorum. Az kullandığım için açıkçası aldığım bir maskeyi neredeyse bir seneye yakın kullanıyorum ben. Asla bir maskeyi bitiremiyorum gibi bir şey. Ama uzunca bir zamandır I'm From'un maskelerine bayılıyorum. Özellikle Mugwort maskesi ve Honey maske bence çok başarılı. Bunun yanında ayrıca Peter Thomas Roth'un maskelerini de çok beğeniyorum. Özellikle Cucumber Gel Mask'i ve Pumpkin Enzyme Mask'i çok başarılı. Özellikle o gün kimyasal asitlerle uğraşacak, onları bekleyecek vaktim yoksa bu Pumpkin Enzyme Mask'i çok başarılı. Bu maskelerin hepsini benim karma cildim çok seviyor. Ayrıca kil maskesi olarak da daha önce 7 kere falan söyledim sanırım. En sevdiğim ve sürekli kullandığım kil maskesi Innisfree'nin Super Volcanic Pore Clay Mask'i.
Eğer kullanıyorsanız hidroksi asitleri de cilt bakım rutininize bu aşamada eklemeniz gerekiyor. Asitler sayesinde ölü cilt hücrelerinizden kurtulabilir, cilt tonunuzu eşitleyebilir, kırışıklıklarınızın görünümünü düzeltebilir, lekelerinizin görünümünü düzeltebilir. Cildinizle alakalı her şeyi çok çok daha iyi bir duruma getirebilirsiniz rutininize asitleri ekleyerek. Çoğunluğun aksine düşük konsantrasyonlarda ve yani daha çok böyle tonik gibi formlarda kullandığınız sürece her gün ama her gün eksfolyasyon işlemi yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki başlangıçta değil ama zaman içerisinde bence cildin her gün nazik bir şekilde ölü derilerinden kurtarılması gerekiyor. Yani eğer cildiniz tolere edebiliyorsa, ki artık formülasyonlar o kadar nazik ki çok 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 hassas bir cildiniz yoksa zaten cildiniz tolere edecektir. Asitleri cilt bakım rutininizin bir parçası haline getirmek cildiniz için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri. Glikolik asit, laktik asit, mandelik asit gibi alfa hidroksi asitler ya da salisilik asit ve betaine salicylate gibi beta hidroksi asitlerden cildinize uygun olanını seçebilirsiniz. Hem AHA'ler hem BHA'ler cildinizi nazikçe eksfolye edecektir. BHA'ler bunların ikisi de cilt yüzeyini nazik bir şekilde eksfolyasyon işlemini gerçekleştirirken BHA'ler aynı zamanda yağda çözündükleri için cilt üzerindeki sabun tabakasını geçerek gözeneklere de derinlemesine nüfuz ederler. Asitlere yeni başlıyorsanız biraz önce söylediğim gibi krem ve maske formunda asit ürünleri yerine daha çok tonik formunda asit ürünlere yönelirseniz yoğunlukları daha düşük oldukları için cildinizi tahriş etme olasılığı çok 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 daha azalır. Benim en sevdiğim ve dolabımdan asla eksik etmediğim asit ürünleri öncelikle Cosrx'in BHA Blackhead Power Liquid'i, yine Cosrx'in AHA BHA Clarifying Treatment Toner'ı, yine Cosrx'in AHA 7 Whitehead Power Liquid'i, Nip & Fab'in glikolik asit pedleri, hatta o ekstrem olanları, ekstrem olduğuna hiç bakmayın. Güvenle kullanabilirsiniz. Çok etkililer gerçekten. Ve Benton'ın Aloe BHA Skin Toner'ı. Benim cildim çok çok alışkın. Ben bir rutinde hem AHA hem BHA içeren ürün kullanmak istiyorum diyorsanız da öncelikle bu tamamen sizin kendi <laughs> sorumluluğunuzda olmakla birlikte önce BHA içeren ürünleri uyguluyoruz. 20-25 dakika kadar bekledikten sonra AHA içeren ürünü kullanıyoruz. Bir 20-25 dakika kadar daha bekledikten sonra cilt bakım rutinimize devam ediyoruz. Bu arada biz asitlerle ilgili çok detaylı iki video çektik. Bu videoların linkini de aşağıya açıklama bölümüne bırakacağım. Boş bir vaktinizde bence onları da izlemelisiniz. Bu konuda çok daha kafanızda net bir fikir oluşacağını düşünüyorum. Bu arada akşam rutininizde benim gibi Aknelis ya da Tretin gibi tretinoin içeren kremler kullanıyorsanız onları da bu aşamada kullanmanız gerekiyor. Yani asitleri sürdükten sonra eğer kullanıyorsanız tabii ki 20-25 dakika kadar bekledikten sonra retinoik asit uyguluyoruz. Ve retinoik asidi uyguladıktan sonra aynı asitlerde olduğu gibi bir bekleme süremiz yok. Ürünün cildiniz tarafından tamamen emildiğine emin olduktan sonra cildinizin nemlendirme aşamasına geçebilirsiniz. Asitlerle işimiz bittikten sonra bir sonraki aşama ise antioksidan serumları. Bu aşamada bir C vitamini serumu ya da Niacinamide serumu tercih edebilirsiniz. Ben C vitamini, niacinamide, peptitler veya alfa arbutin gibi antioksidan içerikli olan ürünlerin gece rutininden ziyade gündüz rutininde kullanılması gerektiği taraftarıyım. Çünkü özellikle C vitamini bunların arasından oldukça güçlü bir antioksidan olduğu için cildimizi dışarı çıktığımızda karşılaşabileceğimiz işte çevresel faktörlerden, UV ışınlarının yarattığı radyasyondan ve serbest radikallerden, bizi yaşlandıran serbest radikallerden korumamıza yardımcı oluyor. C vitamini ve niacinamide içeren ürünler sayesinde cilt tonunuzu eşitleyebilir, mevcut lekelerinizin rengini açabilir, akne problemlerinizden kurtulabilir, mevcut kırışıklıklarınızın görünümünü düzeltebilirsiniz. By Wishtrend'in Pure Vitamin C 15% with Ferulic Acid ürünü. Yine aynı markanın Pure Vitamin C 21.5% Advanced Vitamin C serumu benim dönüşümlü olarak aldığım ve kullandığım ürünler. Eğer hassas ciltliyseniz ve ilk defa C vitamini kullanacaksanız Klairs'in Freshly Juiced Vitamin C serumuna da bakabilirsiniz. Bu serum %5 oranında C vitamini içeriyor. Ben bununla başladım. Yani açıkçası bununla başladığım için çok böyle dramatik bir etki görememiştim ama yine de iyi ki başlamışım. Çünkü bazen şu an kullandığım mesela %21,5 oranında C vitamini içeren serum bazen cildime uyguladığımda böyle bir 10-20 saniye kadar süren bir batma hissi oluyor. Direkt olarak böyle yüksek oranda C vitamini içeren ürünlerle başlamak yerine öncesinde alıştırma amaçlı en azından bir şişe Klairs'in bu ürününü kullanabilirsiniz. Ya da C vitamini hiç kullanmayabilirsiniz. Bunun yerine Ordinary'nin Niacinamide 10% Plus Zinc 1% isimli ürününe de bakabilirsiniz. Bu ürünle alakalı en çok yapılan şikayetlerden biri ürünün formülasyonu gereği diğer ürünlerle çok rahat bir şekilde katmanlanamaması. Ama bunun da çözümünü ben buldum. Eğer ürünü uygulamadan önce bir mist yardımıyla yüzünüzü hafifçe ıslatırsanız ve ürünü yüzünüze bu şekilde sürmek yerine daha çok avuç içlerinizle pat pat şeklinde sürerseniz çok fazla insanın yakındığı bu ürünün top top olup saç diplerinde birikme problemini yaşamıyorsunuz. Antioksidan serumları uyguladıktan sonra sırada nemlendirici özellikli tonikler geliyor. Bu tonikler asit içeren toniklerden farklı olarak haliyle aktif içerikler içermiyorlar ve genelde hyaluronik asit, gliserin, aloe vera gibi hümektan özellikli içeriklerle formüle ediliyorlar. Bu tonikleri cildinizi hafif nemliyken uygulamanızı öneririm. Ben hem gündüz hem gece rutinimde bu nemlendirici özellikli tonikleri kullanıyorum. Şart mı derseniz hayır değil tabii ki. Ama hem toniklerin verdiği ferahlık hissini seviyorum. Hem de gerçekten vaat ettikleri gibi cilt bakım rutininizin geri kalanını hazırladıklarını düşünüyorum. Fazladan bir nemlendirici özellikli bir adım eklemek istediğim için genelde ben hem gündüz hem gece rutinimde Bu nemlendirici özellikli tonikleri kullanıyorum. Benim en sevdiğim ve sürekli kullandığım toniklerse Klairs'ın Supple Preparation Unscented Toner'ı ve Isntree'nin Hyaluronic Acid Toner'ı. Bu ikisiyle de resmen yıkanmama rağmen ikisi de çok bereketli ürünler. Yani aylarca bir şişeyi kullanabilirsiniz. Tonikleri de geçtikten sonra sıra Essence dediğimiz ürünlerde. Essence'lar için serumların hafif yapılı versiyonları diyebiliriz. Genellikle cilt tonunuzu aydınlatacak ve eşitleyecek, aynı zamanda lekelerinizin ve kırışıklıklarınızın görünümünü iyileştirmeye yönelik içeriklerle formüle edilmiş oluyorlar genelde. Essence'ları da gündüz ve gece rutininizde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. En sevdiğim Essence'lara gelirsek eğer, fermente maya özü içerdiğinden eğer fungal akne probleminiz yoksa Missha'nın Time Revolution serisinden First Treatment Essence'ına bir şans verebilirsiniz. Yani markanın gerçekten en popüler ürünü olmasının bir sebebi var. By Wishtrend'in Quad Boosting Essence'ı da aynı Missha'nın esansı gibi, su gibi çok hafif yapılı bir ürün. İçinde doğal BHA denilen Willow Bark özü var ve aynı zamanda benim çok sevdiğim bir içerik olan propolis var. Özellikle hassas ciltliyseniz ve cilt bakım rutininize asitleri dahil etmek istemiyorsanız böyle bir esansa bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. Ya da yine hassas ciltliyseniz ve paranız çoksa I'm From'un Mugwort Essence'ını deneyebilirsiniz. Essence'dan sonra da sırada serum ve ampuller geliyor. Ben bir serum bağımlısıyım diyebilirim. Aynı anda 4-5 tane serumu bir arada kullanıyorum. Hatta cilt bakımına ayırdığım bütçenin çok büyük bir kısmı serumlara ve ampullere gidiyor. Serumlar ve ampuller genelde cilt tonu eşitsizlikleri, kırışıklıklar ya da lekeler gibi spesifik cilt problemleri için üretilmiş ürünler olmakla birlikte nemlendiricilere, toniklere ve esanslara kıyasla içlerindeki aktif maddeler çok daha yüksek konsantrasyonda bulunuyor. Bu yüzden de bence cilt bakım rutininin en önemli aşaması bu serumlar asitlerle birlikte. Konsantre formda oldukları için genelde küçük şişelerde ve damlalıklı şekilde satılıyorlar. Avuç içlerinize 4-5 damla kadar ürün alıp bütün yüzünüze ve boynunuza sürmeniz yeterli. Isntree'nin Hyaluronic Acid Water Essence'ı Essence olarak geçmesine rağmen bence bir serum ve benim hyaluronik asit ürünlerine olan ön yargımı bitirmiş bir ürün. Yani bunlar işe yarıyor mu acaba diye düşündüğüm bir noktada aldım bu ürünü ve gerçekten çok faydasını gördüm. Cildimin çok çok daha uzun süre nemli kaldığını gördüm. O yüzden bu ürünü kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yine Cosrx'in Advanced Snail 96 Snail Mucin Essence'ı yine Essence olmasına rağmen bana göre serum özellikli bir ürün. Yani Essence olmak için çok yoğun yapılı bir ürün. Özellikle benim gibi salyangoz özü içeren ürünleri cildiniz çok seviyorsa kesinlikle bir şans vermelisiniz. Çünkü ürün adından da anlaşılacağı gibi %96 oranında salyangoz müsini içeriyor.
En son tutamadım kendimi ve Benton'ın Snail Bee Ultimate Serum'unu aldım. Çünkü içerik listesine bayıldım. İçinde yok yok, niacinamide, panthenol, sodium hyaluronate var içinde. İyi ki almışım, cildimi harika nemlendiriyor. Daha dolgun, yani böyle plump görünmesini sağlıyor. Bu ürün çeşitliliğinde söylüyorum ki bittiğinde tekrar alacağım. Yeni denediğim kaç ürün için söylüyorum bilmiyorum ama yani bunu gerçekten çok beğendim. Ayrıca hassas ciltliyseniz daha önce önerdiğim gibi Apion'un Madecassoside ampulüne de bir şans verebilirsiniz. Bu ampul sadece iki içerikten oluşuyor. Yani Madecassoside ve Centella asiatica. Özellikle cildimi asitlerle yorduğumu düşündüğüm zamanlarda ya da dermarolling yaptıktan hemen sonra bu ürünü kullanmayı çok seviyorum. Çünkü bu içerisindeki iki içerik sayesinde cildi çok güzel nemlendiriyor, yatıştırıyor ve iyileştiriyor. Bir diğer sevdiğim serum ise Manufactory'nin Bifida Complex ampulü. Fungal akne probleminiz yoksa veya Estee Lauder'ın Advanced Night Repair serumunu seviyorsanız bu ürün bu serumun uygun fiyatlı alternatifi diyebilirim. Hem de içinde Estee Lauder'ın Advanced Night Repair'ın içerdiği gibi yüksek oranda parfüm yok. Aynı Advanced Night Repair gibi Bifidobacteria ve Lactobacilli enzimleri içeriyor. Aynı zamanda maya mantarı ve niacinamide de var formülünde. Bu sayede cilt bariyerini güçlendiriyor, cildinizi yeniliyor, ışıl ışıl görünmesini sağlıyor. Yani ben bu kategoride daha 10 tane falan serum sayarım ama bence biz en iyisi bunun için ayrı bir video yapalım. Ben daha fazla uzatmayayım. Eğer kağıt maske kullanıyorsanız maskenizi serum ve ampullerden sonra nemlendiricinizden önce kullanmanız gerekiyor. Ben kağıt maskeleri açıkçası etkisini görebilecek kadar düzenli ve uzun süreli kullanmadığım için çok bir şey diyemiyorum bu konuda. Yani açıkçası ben çok da inanmıyorum kağıt maskelere. Bana manasız geliyor bir kağıt maskeye 20, 30, 40 lira verip onu sadece bir kere kullanabilmek. Aldığım kağıt maskeleri de Missha'dan alıyorum genelde. İndirim zamanı 5-6 tane alıyorum. Onlar zaten beni epey bir götürüyor. Bu arada kağıt maske kullandığınız günlerde serum, essence veya ampul kullanmanıza gerek yok. Cildinizi temizledikten sonra tonikleyip direkt kağıt maske kullanabilirsiniz. Çünkü aslında o kağıt maskeler de serumlara batırılmış oluyor. Bir sonraki adım ise göz kremi. Çok fazla insanın, ben dahil, göz kreminin gerekliliği konusunda şüpheye düştüğünün farkındayım. Evet, hepimiz göz çevresindeki derinin yüzümüzün geri kalan kısımlarına göre daha ince olduğunu ve bu yüzden bu kısımlara özel formüle edilmiş ürünler kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Ama eğer çok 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 hassas ciltli değilseniz temiz içerikli bir nemlendiricinizi de göz çevresinde kullanabileceğinizi düşünüyorum. Yani nemlendiricinizin içinde göz çevrenizi irite edecek bir şey yoksa gönül rahatlığıyla normal nemlendiricinizi de göz çevrenizde kullanabileceğinizi ben düşünüyorum. Bu sebeptendir ki ben yıllardır göz çevrem için özel bir krem kullanmıyorum. Kullandığım krem ise, şu anda kullandığım krem Cosrx'in Advanced Snail 92 All-in-One kremi. Henüz hiçbir problem yaşamadım. Silikon içermesine rağmen beni rahatsız etmedi ama dediğim gibi bu kremi yalnızca göz çevremde kullanıyorum. Ve zaten kocaman bir kutu ve sadece göz kremi olarak Kullandığınızda bunu bence bir sene kadar falan kullanıp yine bitiremeyebilirsiniz. Her seferinde bir bezelye tanesi kadar kullandığım için her iki gözüm için yakın zamanda bitirebileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Göz kreminden sonra nemlendiricilere geçiyoruz. Kabul etmem gerekiyor ki nemlendiriciler konusunda çok bir bilgim yok. Hatta benim en az ürün denediğim ürün kategorisi olabilir. Bazılarımız için nemlendiricinin vazgeçilmez olduğunun farkındayım. Ama ben herhalde nemlendiricinin altına böyle 7 ayrı serum falan sürdüğüm için açıkçası öyle çok da yoğun kıvamlı, zengin bir nemlendiriciye ihtiyaç duymuyorum. Piyasadaki çoğu nemlendirici yüksek oranda silikon içerdiği için ve benim cildimde silikonlara tepki olarak doğduğu için açıkçası ben birçoğunu kullanamıyorum. Şimdi sağda solda görüyorum açıkçası silikon zararlı değildir, zararlı silikonlar vardır ama bunlar bunlar değildir falan diye insanlar anlatıyorlar ama bunun en büyük antitezi benim. Silikon içeren, yani makyaj malzemelerini bile yüzümde belirli bir saatten uzun tuttuğumda komedon doluyor yüzüm. Ve o yüzden mümkün olduğunca cilt bakım ürünlerimde ve makyaj ürünlerimde silikon içeren ürünlerden kaçınmaya çalışıyorum. Ve siz de eğer her şeyi doğru yapmanıza rağmen hala komedonlarla uğraşıyorsanız bence kullandığınız ürünlerin silikon içerip içermediğini bir gözden geçirin derim. Yıllar süren araştırmalarım sonucunda dünyanın en güvenilir nemlendiricisini bulduğumu düşünüyorum. O da Avène'in Tolerance serisinden Extreme Emulsion'ı. İçinde en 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 hassas ciltleri bile irite edebilecek hiçbir şey yok. Tabii bu kadar temiz içerikli ve dediğim gibi hiçbir şey olmayan bir üründen inanılmaz bir nemlendirme performansı beklememek lazım. Ama eğer benim yaptığım gibi nemlendirici özellikle diğer işte esans, serum gibi ürünlerle desteklerseniz kış aylarında bile nemlendirmesinin yeterli olacağını düşünüyorum. Yani en azından benim için öyle. Bunun dışında da açıkçası başka bir nemlendirici tavsiye edemiyorum. Eğer gece rutinlerinizde kullanmayı seviyorsanız sırada uyku maskeleri var. Benim şimdiye kadar deneyip memnun kaldığım tek uyku maskesi Cosrx'in Ultimate Moisturizing Honey Mask'i. Bu maske de silikon içeriyor maalesef ama bu Laneige'in uyku maskesi gibi full silikondan oluşmuyor en azından. İçerik listesinin daha sonlarına doğru Dimethicone gördüm. Bu maske gece boyunca içerdiği bal sayesinde cildinizi neme doyuran ve sabah uyandığınızda böyle yumuşacık uyanmanızı sağlayan çok tatlı bir maske. Ve sıklıkla kullanıyorsun diye sorarsanız da 40 yılda bir diyebilirim. Yani dediğim gibi tekrar söylüyorum, bu bahsettiğim ürünlerin gerçekten %90'ına ihtiyacımız yok. Tamamen tercih meselesi. Özellikle çok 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 kuru ciltli değilseniz kimsenin de bu gece maskelerine öyle aman aman ihtiyacı olacağını sanmıyorum ama ekleyelim eksik kalmasın dedik. Gündüz rutininde nemlendiricinin ardından güneş kremi uyguluyoruz tabii ki. Bu şart. En önemli aşama diyebilirim. Hatta gündüz rutininizde Nemlendiriciyi pas geçip direkt güneş kremi de kullanabilirsiniz. Çünkü güneş kremi de eninde sonunda bir nemlendirici yani. Hatta ikisini birden uygulamanız fazla bile gelebilir. Yani söylememe gerek var mı bilmiyorum ama güneş kremi kullanmak cildiniz için özellikle yaşlanma karşıtı bir şeyler yapmak istiyorsanız yapabileceğiniz en mantıklı şeylerden biri. Benim bir güneş kreminde aradıklarım ise geniş spektrumlu olması, hem UVA hem UVB ışınlarından koruması, hem de az oranda silikon içermesi. Aynı zamanda özel bir nedeni olmamasına rağmen genelde fiziksel koruyucu içeren ya da hibrit güneş kremlerini tercih ediyorum. Apieu'nun Super Air Fit Mild Daily Sunscreen'i ve Klairs'in Midday Blue UV Shield'ı ve Ren Skincare'in Clean Screen Mineral Face Sun Cream'i ve Apieu'nun Cicative Zinc Sun Cream'i benim severek kullandığım güneş kremleri. Güneş kremini de uyguladıktan sonra nihayet cilt bakım rutininin son aşamasına geldik. Evet, yağlardan bahsedeceğim bu arada. Cilt tipinize uygun bitkisel yağlar ve bitkisel yağ karışımlarını cilt bakım rutininize eklemek özellikle kuru veya nemsiz cildiniz için yapabileceğiniz en mantıklı şeylerden biri. Nemlendiriciden ve güneş kreminden sonra kullanacağınız birkaç damla yağ ile cildinizde çok büyük değişimler gözlemleyebilirsiniz. Yani bu birkaç damla yağ ile nemi gün boyu, gece boyu yüzünüze hapsedebilirsiniz. Jojoba yağı ve squalane yağı benim en sevdiğim, cildime iyi geldiğini fark ettiğim yağlar. Siz de cildinize iyi gelen herhangi bir yağı birkaç damla olmak kaydıyla gündüz ve gece rutininizde kullanabilirsiniz. Yalnızca lavanta yağı, gül yağı, ne bileyim okaliptüs yağı gibi essential oil denilen yağlardan uzak durduğunuzdan emin olun. Çünkü cildinizi tahriş etme olasılıkları çok yüksek. Nihayet bu videonun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz sizi sabrınızdan ötürü kutluyorum ve teşekkür ediyorum. Umarım bu video sayesinde kafa karışıklıkları biraz daha düzelmiştir diye umuyorum. Kendinize ve cildinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.